Altun Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Üstad Derki yayınlarının Ahmet Yaman İncer, İbrahim Halil Yıldız ve İrfan Kömür hocalarımızla beraber çıkarmış olduğu, arkasında kendi çözüm fasikülü olan A Y T Matematik Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Kitabı konsept olarak gerçekten beğendik. Hızlıca kitabın boyutlarından başlayacak olursak, kitabın kapağı A dörtten biraz geniş ve uzunluk olarak da yaklaşık olarak A dörtten bir buçuk parmak kısalığında bir kitap. İçerisine de gelecek olursak şu şekilde herhangi bir sayfaya örneğin yine A dörtten biraz geniş ve bir buçuk parmak kısalığında bir kitap arkadaşlar. Kitap boyut olarak güzel. Devamında bakınız şu şekilde bizi içindekiler bölümü karşılıyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi olasılık konusundan fonksiyonlar, parabol, eşitsizlikler, trigonometri, logaritma, diziler, limit, türev ve integral olmak üzere toplam on üniteden oluşan bu kitabımız olasılık konusuyla başlıyor ve her bir konu kendi alt başlıklarına ayrılmış arkadaşlar. Kitabın sayfa sayısının üç yüz yirmi olduğunu söyleyerek devam edelim ve son elli üç sayfasının çözüm fasikülü olduğunu da söyleyerek devam edelim. O kısmı da sizlere güzelce göstereceğim arkadaşlar. Kitabın yazar sayısı üç olmakla beraber kitap üç seviyede zorluk içeriyor arkadaşlar. Hazırlanıyorum. Ö S Y M tarzı ve son hamle bölümleriyle sağlamış bunu arkadaşlar kitap ve bu üç bölümde de yer yer yeni nesil sorular bulunuyor. Ayrıca kitap hazırlanıyorum bölümünde bulunan Üstad Derki bölümleriyle de konuları güzel bir biçimde önceden konuyla ilgili bir fikriniz olması kaydıyla özetlemiş ve özetler güzel. Mesela hemen referanslara geçecek olursak sayfa, evet bir açabilirsek. Örneğin bakınız arkadaşlar, burada sayfa iki yüz beşte görmüş olduğunuz üzere bakın ne güzel özetlemiş değil mi arkadaşlar? Bakınız burada görmüş olduğunuz gibi bir fonksiyonun yerel ve ekstremum noktaları ve değerleri ile ilgili açıklayıcı güzel bir metin verilmiş. Burada devamında bununla ilgili bir takım grafikler verilmiş ve bu şekilde sizlere güzel bir konu özeti sağlamış kitap arkadaşlar. Devamında referans sorulardan devam edecek olursak bakınız burada öncelikle sizlere göstermek istediğim her üç zorluk seviyesinde de yer yer yeni nesil soruların olduğu ve alt başlıklarda konuyla ilgili burada da görmüş olduğunuz üzere grafik sorularına yoğunlaştığını görebiliriz arkadaşlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi Üstad'la Ö S Y M tarzı sorulara geçiyoruz ve yine yer yer yeni nesil, yer yer şekilli olmak üzere sorular bizi karşılıyor. Devamında bakınız burada görmüş olduğunuz bir fonksiyon sorusu kıyma makinesine benzetilmiş. Bu genelde yer yer hocalarımızın bizlere fonksiyon konusunu anlattıkları zaman verdikleri bir örnek. Devamında arkadaşlar bakınız örneğin sayfa yüz kırk dörde geldiğimizde bakınız burada görmüş olduğunuz hikayesi mantıklı güzel bir Ö S Y M vari logaritma sorusu arkadaşlar. Soruyu güzel çözebilirsiniz buradan ve kitapla ilgili bir fikir sahibi olabilirsiniz. Veya arkadaşlar sayfa yüz yirmi dörde gelecek olursak sayfa yüz yirmi dörtte yedinci soruya baktığımızda Bakınız burada görmüş olduğunuz soru mantığı anlaşılırsa ki soru soruluş tarzı itibariyle T Y T vari kolay bir denklem sorusunu da andırıyor. Rahatlıkla çözülebilir. Çözümü iki satırlık güzel bir soru arkadaşlar. Devam edelim. Sayfa elli beşe geldiğimizde zor olmayan bir soru arkadaşlar. Soruların çözüm hacimlerine de gelecek olursak bakınız sizlere kitabın sonundaki çözüm fasikülünü gösterecek olursam soruların hacimleriyle ilgili güzel bir fikir sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz soruların çözümlerinin uzunlukları sizlere soruların hacimleri ve zorluğu ile ilgili de bir fikir verecektir zannediyoruz. Bu şekilde çözümleri görebilirsiniz. Devam edecek olursak kaldığımız yerden kitapla ilgili biraz teknik bilgi verelim mi arkadaşlar? Mesela kitap flexo kapak, iki yüz otuz gram tutkallı, birinci hamur, yetmiş gram kağıt kullanılarak renkli ve yirmi iki buçuğa yirmi yedi buçuk santimlik bir ebata sahip.
Vay canına! Ne diyor bu?
Neyse geçelim burayı. Ne kadar güncellendiğine gelecek olursak kitap iki yıllık yeni arkadaşlar ve bir güncellemesi yok şu anda. Video çözümüne de gelecek olursak burada güzel bir güncellememiz var. Kitabın sonuna konulmuş olan çözümlerden ayrı olarak Fernus tabanlı yeni hızlandırma özelliğinin de gelmesiyle bu uygulamaya Play veya App Store'dan ulaşabilirsiniz. yirmi sıfır sekiz yani yirmi Ağustos iki bin yirmi bir tarihi itibariyle de çözümler yüklenmeye devam ediyor arkadaşlar. Kitabın geliştirilebileceği yerlerine gelecek olursak hani yıl yıl güncellenerek bu güzel konsept korunabilir ve daha da güzel bir hal alabilir arkadaşlar. Zorluk seviyesine de gelecek olursak kitap small'dan X large'a uzanan bir yapısı var arkadaşlar kitabın. Ayırt edici özelliklerine de gelecek olursak güzel çözme isteğini arttıracak görmüş olduğunuz tatlı üstadımız ve burada görmüş olduğunuz iki tavşanın peşinden koşan bir tavşanı bile yakalayamaz mottosu ve dahi aynı zamanda burada görmüş olduğunuz genelde yayın evleri burayı kitaplarının reklamıyla doldurur bir reklam panosu gibi güzel, sade bir sağlam bir kapağıyla dayanıklı olması itibariyle güzel bir konsept olmuş arkadaşlar. Bu da öğrenci kitaba baktığında çözme isteği getiriyor açıkçası. Tabi burada takdir size ait. Devamında arkadaşlar nasıl kullanılır bölümüne gelecek olursak ki ayırt edici özellikler bölümünde kitabın hem arkasındaki P D F diyebileceğimiz güzel çözümler hem de video çözümleri olması artısını da ekleyelim arkadaşlar. Kitabın nasıl kullanılır bölümüne gelecek olursak konuyu öğrenmeye başlangıç aşamasında çözülmeye başlanabilir ve bilgi düzeyi arttıkça ileri testlere de geçilebilir arkadaşlar. Çalışma sisteminizi bu kitaba göre uyarlamanız gerekebilir veya kitabı çalışma sisteminize göre uyarlayabilirsiniz arkadaşlar. Kitabın fiyatına gelecek olursak kırk ila altmış beş lira arası fiyatlarla kitaba ulaşabilirsiniz. Tabii ki en güncel baskıyı almak için Soru Kalesi ve Üstad Derki'nin ana satış yeri olan Trendyol mağazasından da size vereceğim aşağıdaki linkten ana satıcıya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıya açıklamalar bölümüne de en güncel baskıya ulaşmanız için size linki bırakacağım. Biliyorsunuz biz bu konuyu önemsiyoruz arkadaşlar. Ayrıca mağaza puanının da yüksek olması dikkatimi çekti açıkçası. Kitabın rozetler bölümüne de gelecek olursak üç ve üç yazardan fazla yazarı olan kitaplara biliyorsunuz biz komisyon rozeti veriyorduk. Bir komisyon rozeti, bir video çözüm artı bu kitap sayesinde yeni bir skill de açıldı arkadaşlar. Bu da P D F çözüm ekranda görüyorsunuz. Devamında arkadaşlar kitabın iki yaşında olduğuna dair güzel bir rozet ve baskı ve dizgi kalite rozetinde veriyoruz arkadaşlar. Boyutu itibariyle sağlam kapağı ve güzel içeriği Ö S Y M tarzı dizgisi itibariyle çok istediğiniz arkadaşlar, sürekli bana yorumlarda yazmış olduğunuz bir silgi testi de yapalım istiyorsanız rastgele bir yere. Hani mesela burada görmüş olduğunuz siyah adama şu şekilde bir güzel bir silgi testi yapalım. Bastırıyorum arkadaşlar. Bu da gerçekten bizimden geçer not aldı diyebiliriz arkadaşlar. Veya hatta bir soruda yapalım bunu. Sizler için bir silgi testi yapalım burada da arkadaşlar. Bakınız fena değil arkadaşlar. Güzel. Güzel. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kitabı sizlere tanıttık. İncelememiz buraya kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakınız. Yorumlar bölümünde incelememizle ilgili sizlerden eleştirileri bekliyoruz. Çok yakında çekilişlerimiz başlayacak. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın arkadaşlar.